Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, dün ne yapmıştık? Ebu Bekir Vasiti'den ne anlatılmıştı? Ölçülü hareket her şeyde güzeldir. Ancak şu üç şey müstesna idi. Neydi onlar? Bir, namaz vakti gelince ölünün defni içinde işlenen günahtan sonra tevbe etmek. Bu üç madde. Sonra insanın tevbe ettiği şu dört şeyle bilinir. Bir, dilini boş sözden, gıybet, yalandan alması. İki, hiç kimsenin kalbinde kıskançlık, düşmanlık beslememesi. Üç, kötü arkadaşlardan, alışkanlıklardan uzak kalması. Dört, ölüme hazır olmasıyla. Yani tevbe ettin. Tevbede acele etmek, namaz vakti girecek, ölünün defni, bir de tevbede acele edecek. Tevbe ettiğinin alameti de dilini boş sözlerden koruyacak, hiç kimseye kalbinde kin düşmanlık beslemeyecek, kötü arkadaşlardan ayrılacak kötü ve ölüm hazır olacak. Hakim zatlardan birine ne demişlerdi? Peki bunları yaptı, duasının kabul olduğuna dair işareti var mıdır? O da dedi ki şu dört şey dedi. Kötü arkadaşlardan ayrılmış olması, onların kendisine davet vesaire her türlü olumsuzluklara onu davet etmeleri, çekmelerine karşı ne yapacak? Direnecek. Sonra bütün günahlardan kesilecek, itaatlara dönük olacak. Yani günahlardan uzaklaşmış olacak. En azından nefret edecek, iğrenecek, tiksinecek, kesmeye çalışacak. Allah'ın hizmetine, itaatine koşacak. Üçüncüsü, dünya sevgisini kalbinden çıkaracak, ahiret korkusunu kalbinde ne yapacak? Bütünüyle duyacak. Dördüncüsü, Allah'ın kefil olduğu rızık işini kalbenden çıkaracak, kalben meşgul olmaktan çıkaracak ve asıl kendisine emrettiği iş ile meşgul olacak. Yani rızık derdinde olmayacak. Dedik, öylece kaldık. Şimdi Bismillah dedik. Bir kimsede bu dört alamet bulunursa o zaman, yani az önce saydığımız, yani şu dört şey, kötü arkadaşlardan uzak kalacak, günahlardan uzak kalıp efendim Allah'ın itaatine, hizmetine koşacak, efendim dünya sevgisini kalbinden çıkaracak, Allah'ın kefil olduğu rızık noktasında da endişe duymayacak. İşte öyle olduğu zaman Allah Ne diyor? Vallahu yuhibbul mutatahhirin. Allah tevbe edenleri sever ayetine de ne yapmış olur? Müjdesine ulaşmış olur buyurur. Övdüğü kimselerden olur ve anlatıldığı gibi olan kimseye karşı yine şu dört şeyi yapmak insanlara vacip olur. Bak madde madde gidiyor. Neymiş onlar? Yani bunları yapan bir kimseye karşı temizlendi, arındı, tevbe etti vesaire. Buna karşı şu dört şeyi yapmak insanlara vacip olur. Bir, insanların o kimseyi sevmesi. Dolayısıyla günahlarından tevbe etmiş, arınmış, dünyayı kalbinden çıkarmış, kötü alışkanlıklardan uzaklaşmış hasılı Rabbimiz Celle Celaluhu'nun kulluk yolunda tüm gayretini ne yapmış? Seferber etmiş. Böyle bir insanı insanların sevmesi gerekir diyor. Çünkü Allahu Teala da o kimseyi sevmiştir. Yoksa kabul etmezdi günahlar. Tevbesini, değil mi? Arındırmazdı, uzaklaştırmazdı. Sonra iki, onun için Allah'a dua etmeleri gerekir. Zira Allahu Teala onu aynı halde sabit kılar. Yani kimse bir kardeşine dua ederse ne olur? Değil mi? Ettiğin duanın aynısını sen de bulasın diye melekler ne yapar? Ona dua ederler. Çünkü kardeş kardeşe dua ediyor. Biz duayı bırak, elimizde imkan gelse gırtlağına basıyoruz da o işin ayrı boyutu.
Allah korusun ki biz de beddua ediyoruz.
Değil mi?
Yani lazım beddua lazım.
Ya hani işin olumsuz tarafına bakıyoruz ki olumluluğun kıymetini anlayalım diye. Ben onun için hep olumsuz olarak şey yapıyorum. Ya bırak işte şuna neysine dua edeceğim gibi böyle tamamen şeytanın içimizdeki nefsimizde kullanıp insanı sevdirmemesi. Halbuki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de mesela Haşr suresi ayet 10'da geçmiş bizden önce yaşamış insanları bağışlanmasını ve insanlara karşı kalbimizde bir kin beslemememizi duasını öğretiyor bize. Haşr suresi ayet 10'da. Yani orada biz Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. Ya Rabbi bizi bağışla ve bizden önce de yaşamış kardeşlerimizi bağışla diyoruz. Sonra ve la tec'alna fi kulubina ve bizim kalbimizde yapma, etme, bırakma. Gillel lillezine amenu. İman eden kardeşlerimize karşı kalbimizde de herhangi bir gillet, çekememezlik, haset, kin Bırakma diye dua ediyoruz. Bak ayetle bize Rabbimiz dua öğretiyor. Yani böyle yapın ey kullarım. Siz duanın nasıl olduğunu bilemezsiniz. Bu şekilde dercesine veya bilemiyorsanız bu şekilde dua edin. Ne diyeceğinizi bilemiyorsanız ki Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz çok güzel dualar var. Allahümme diye başlayan, Rabbena diye başlayanlar genelde dua. Yani dolayısıyla böyle olan bir insanın sevilmesi, iki, onun için dua edilmesi, zira yanlışlardan dönmüş. Biz de ona diyeceğiz ki, Ya Rabbi bak bu kardeşimiz efendim seni bildi, dua etti, kalbini, huyunu, ahlakını, amellerini olumsuz, senin hoşuna gitmeyen şeylerden alıkoydu, uzaklaştırdı, gayret etti. Sen de ona bunu lütfettin. Ya Rabbi bu kulunu koymuş olduğun bu yolda ayaklarını sabit tut. Bize de böyle dua etmek düşer. Ayaklarını kaydır değil. Değil mi? Üçüncüsü, onunla oturup konuşurlar. Ya bırak şunu, bu adamla niçin oturacaksın gibi. Geçmişi neydi ki bu adamın? İşte 10 sene önce ne hali vardı gibi geçmişi ile bir insanı yargılamak değil, o insanı hali hazırdaki konumu ve durumu ile kabullenebilmek. Zaten bizim aşamadığımız nokta burası. İnsanın aşamadığı nokta. Zihin, beyin öyle bir algıya sahip ki olumsuzluk böyle ok gibi saplanıyor ve dolayısıyla oradan çıkmıyor. Ya bu adam tamam şimdi böyle olduğuna bakmayın ha gibi. Şeytan çünkü dürtüyor. Dürtüyor. Asla hoşlanmadı, sevmedi bir Müslümanın bir Müslümanla kardeşlik ve muhabbetlik içerisinde olması. Bir Müslümanın bir işte muvaffak olması. İstemiyor çünkü. Onun gayreti, onun görevi, sorumluluğu da bu. Sorumluluğu demişim. Onun mücadelesi de bu. Ayağımızı kaydırmak. Maksat bu. Hatta o kadar ki melun son nefesimizde dahi başımızdan ayrılmıyor.
Biz de şeytanın ekmeğine yağ sürüyoruz.
Yani üçüncü, onunla otururlar, konuşurlar, müzakere ederler. Yani meşgul ederler, onunla ilgilenirler ki tekrar farklı yerlere gitmesin. O da ne yapar? Bak işte gidiyorum, insanlar benimle ilgileniyor, bir muhabbet oluştu, bir kardeşlik falan. Gider gelir. Bak şimdi şu, efendim sohbet ediyoruz değil mi? Geliyorsunuz namazına. Dinlemeye, bir şeyler öğrenmeye.
Ölü ölü gelip ölü ölü <clears throat> de gidebiliriz. Hadi sadakallahu lazim, hadi evine gibi böyle şey. Ama bak oturuyoruz, bir şeyler öğreniyoruz. Son olarak da geçmişte işlediği günahlardan ötürü onu ayıplamazlar. Yani geçmişte işlediği günahlardan ötürü onu ayıplamazlar. Böyle olan insanlar aslında şunu unutuyorlar. Yani unutuyorlar böyle insanlar derken başta kendimizi kastediyoruz tabii ki. Şimdi muhatabı biziz. Baktığımız zaman İslam tarihine, Peygamberimizin ilk dönemdeki Müslümanlarına bakın. Ya ilk dönemi bırak, Peygamberimiz zamanındaki Müslüman olan bütün sallallahu aleyhi ve sellem, bütün sahabe dediğimiz insanların geçmişi ölümle, vurumla, kıyımla, zinayla dolu insanlar. Hazreti Ömer Efendimiz dahi değil mi? Neler ifade ediyor geçmişiyle alakalı. Daha geçen okuduk değil mi? Kefen hırsızını.
Aha.
Yani dolayısıyla bu noktaları, yani olumsuzluk veya negatif veya kötü beynimizdeki düşünceleri attığımız veya atma gayretinde içerisinde olduğumuz zaman olumluluk geliyor. Bir örnek verelim de uzatmayalım. Genelde önce bak iyi olan şeylerde artı pozitif şeyler öne çekilir. Olumsuzluk yani kötü şerlerde de önce kötü olanı gidermek gerekiyor. Niye? Kalbimde benim fitne, kalbimde benim çekememezlik varsa ben Ergin abiyi sevemem. Önce o kalbimdeki şeyi atmam lazım. Onun sevgisi kalbime girebilmesi için buradakinin çıkarılması gerekiyor. Allah'tan başka ilah olmadığını kabullenebilmek için onun dışında olan bütün sevgilerin kalpten çıkması lazım ki oturabilsin. Onun için la ilahe diyoruz biz. İlah yoktur. İlah yoktur. Bak olumsuzluk. İlla vardır ancak Allah. Ama önce ilah yoktur. Yani Allah'tan başka ne varsa burada onun çıkması lazım ki buraya Allah girsin. Yani bir yeri silecek, bir yerde efendime söyleyeyim sofra kuracaksın. <coughs> Ne yapıyoruz önce? Sofrayı siliyorsun.
Tabii pislikten arındırıyoruz yani, temizliyoruz ortamı.
Değil mi? Olumsuzluk. En basit örneği bu. Ya çok af buyurun, özür diliyorum. Yatağa girerken daha önce şöyle bir silkeliyorsun. Olur da toz, olur da tozu mozu.
Çırpıyorsun yorganı şeyi.
Efendimiz de öyle buyuruyor zaten. Dolayısıyla önce olumsuzluk.
İşte bu dört şey, yani bu madde halinde. Ayrıca Allahu Teala tevbesi makbul olan kimseye dört ikramda bulunur. Okuyup bitirelim. Bir, Allahu Teala onu günahlarından arıtır. Hiç günah işlememiş gibi yapar. İki, Allahu Teala onu sever. Üç, şeytan ona musallat olamaz, edemez, eylemez. Yani sevdikten sonra Allah birini sevdiği zaman şeytandan onu korur. Ufak tefek hata yanlış yapar tabii ki. Ama büyük günahlardan Allah onu korur. Küçük günahlar ufak tefek. Hani göz, Almanların ein Auge zudrücken dediğimiz var ya. Yani göz kapatacak şekildedir. Onları Allah affeder. Çünkü namaz zaten siliyor. Dört, dünyadan ayrılmadan önce Allahu Teala onu korktuklarından emin kılar. Yani ölüm anında şeytanın aldatmasından da korur. Çünkü bu manada Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Fussilet suresi ayet 30'da onlara melekler gelir, korkmayın, üzülmeyin, vaat olunduğunuz cennetle sevinin derler. Ve dolayısıyla bu mümin ne yapmış olur? Allahu Teala Celle Celaluhu'nun razı olduğu kullar zümresine dahil olur, yaşar ve Allah'ın izniyle öylece iman üzere ölür. Rabbim bizlere bu güzellikler lütfetsin inşallah. Allah'ım sabahınızı hayır eylesin.
Amin.
Rabbim Filistin'e, Gazze'ye yardım eylesin inşallah.
Amin. Ya Rabbi sen de
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.